Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı bünyesindeki sözlü mülakat süreciyle ilgili detayları konuşmaya gayret göstereceğiz. Birinci tercihle ilgili sözlü mülakat aşamasının detayları paylaşıldı. Fakat ikinci tercihlerini yapan kişilerin henüz sözlü mülakat süreciyle ilgili detay paylaşılmadı. Fakat şunu söylemeliyim ki birinci tercih olsun veya ikinci tercih olsun, her ikisine ayrı ayrı başvuru yapıp her ikisinde ayrı ayrı kazanmışsan muhakkak her ikisine de girmek zorundasın. Sadece bir tanesine girmekle iş bitmiyor. Her ikisine ayrı ayrı girmek zorundasın. Birinci tercih olsun veya ikinci tercih olsun. Her ikisinde de süreç aynı, detay aynı. Mülakat serüvenleri, konu dağılımları vesaire her şey A'dan Z'ye aynı. Herhangi bir farklılık yoktur. O yüzden birkaç gün sonra yayınlanacak olan ikinci tercihin sözlü mülakat aşaması ile ilgili detaylarda aynı şey geçerli olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu an aktarmış olacağım bilgiler her ikisi için de geçerlidir. Tabii şu kısmı da daha önce yapmıştık, çalışmasını yapmıştık. En azından duyurumuza kulak asan birçok kişi olmuştu. Lütfen sınava girecek olan kişiler yorumlar kısmında deneyimlerini paylaşmış olsun, tecrübelerini paylaşmış olsun. İlk sözlü mülakat tarihi zaten üç Mart ile on dört Mart tarihleri arasında olacaktır. Sınava girenler şöyle bir akşamleyin gelsin YouTube videomuzun aşağı kısmına, yorumlar kısmına yazmış olsun deneyimlerini. A'dan Z'ye işte ilk ne zaman girdin, nerede bekledin, nasıl oldu, komisyon üyesi kaç kişiydi, yaşamış olduğun tecrübeyi, sorular nasıldı, ne sordular sana vesaire. Şöyle bir paragraf halinde yazarsanız diğer arkadaşlarımız için çok çok iyi olacaktır. Bu şekilde birbirinize yardımcı olmanız tabii ki de en azından daha kaliteli bir süreç yöneteceğinizin de işaretidir arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur ve bu mübarek Ramazan ayında en iyi şekilde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Peki hocam ben sözlü mülakata girdim. Sözlü mülakattaki puanım mı önemli yoksa K P S S puanı mı önemli? Hayır, şu saatten sonra sadece ve sadece sözlü mülakat puanı önemli. Sınavı kazandın, sözlü mülakat puanınız eşit. Daha sonra K P S S puanınıza bakacaklar. Kimin puanı daha yüksekse ona yer vermiş olacaklar arkadaşlar. Yani sözlü mülakat puanınız ne kadar yüksek olursa sizin için o kadar iyi olacaktır. Sözlü mülakatta en önemli kısım bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği, muhakeme gücü, liyakati, temsil kabiliyeti, davranış veya tepkileri, özgüveni, ikna kabiliyeti, inandırıcılığı, genel yetenek, genel kültür kısmı, bilimsel teknoloji gelişmeleri açıklığı vesaire. Bakın şu kısımlar çok önemli. Bu kısımların yanı sıra hangi ünvanda sınava girecekseniz, mühendislik mi, aşçılık mı, hizmetli mi, büro memurluğu mu, işte veya işte düz memurluk mu vesaire, muhasebe mi, artık hangisinde sınava giriyorsanız biraz da olsa en azından o ünvanla ilgili bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Milli Savunma Bakanlığı ile ilgili en azından birkaç önemli kısmı araştırmış, bilmiş olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bu tarz kısımlara dikkat ederseniz daha iyi üstesinden gelebileceğinizi belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Evet, onun haricinde tabii şu kısım bizim e-kitabımızda mevcut. E-kitap siparişini birçok kişi zaten siparişini oluşturdu ve en azından sınava girmeden o kaynağı şöyle bir okuyup bilgi sahibi oluyor. Muhakkak e-kitabı sipariş edin arkadaşlar. E-kitap P D F şeklinde herhangi bir kargoyla uğraşmıyorsunuz. Doğrudan sizler siparişinizi oluştuktan sonraki süreçte görevli arkadaşlarımız sizlere zaten o P D F, e-kitap P D F ve e, mülakat hediye P D F'i de sizlere aktarmış oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. E-kitap e, sipariş linkini de yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum. Sınava giren herkes muhakkak o e-kitabı edinmiş olsun. Elinizde olsun. Yolculukta veya işte sınava girmeden şöyle biraz okumanız bile sizlere oldukça fayda sağlayacaktır arkadaşlarım. Tabii bu süreçte sözlü mülakat aşamasında dikkat etmeniz gereken birkaç konudan da biraz bahsetmek istiyorum. Lütfen giyiminize, kuşamınıza dikkat edin. Hani burada komisyon üyesinin dikkatini çekebilmek için sizin özenli ve kıyafetinize dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bir zorunluluk yok ama ne kadar çok sade ve ne kadar çok böyle şık, özenli bir şekilde girerseniz mülakata komisyon üyesinin dikkatini çekmiş olacağınızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen kılık kıyafetinize özen göstermiş olun. Sakallarınıza, saçlarınıza vesaire özen göstermeye gayret göstermiş olun. Çok böyle abartıya kaçmadan şık ve sade bir biçimde komisyon üyesinin karşısına çıkmaya gayret göstermiş olun arkadaşlar. Tabii onun haricinde oradaki komutları dinlemeye gayret gösterin. Komisyon üyesi sizden neyi istiyorsa ona cevap vermeye gayret göstermiş olun. Yani ekstra bir şeyler sunmayın. Ekstra bir şeyler söylemeyin. Komisyon üyesi neyi söylüyorsa veya sizlerden neyi istiyorsa onun cevabını vermeye çalışın. Ekstra herhangi farklı bir şeyler söylemeyin sevgili dostlarım. Bu size oldukça fayda sağlayacaktır. Tabii girişleri ve çıkışları iyi yapmanız gerekiyor. Hafif baş selamı vererek çarpı olan işareti veya sandalyenin olduğu kısma gelerek sizlere otur dedikten sonra oturmaya gayret göstermiş olun. Öyle kapıyı açar açmaz hemen gidip de sandalyeye oturmayın. Tabii bu süreçte evrak teslimiyle ilgili kısım. Hocam ben sınava giderken neyi yanımda götürmeliyimle ilgili birçok soru geliyor. Hemen o da zaten burada yazılmış durumda. Bu detay linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Şu kısımdan rahatlıkla inceleyebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sınav çağrı belgesi, sınavınızı görmüş olduğunuz kısmı, başvurunun sonuçlarını görmüş olduğunuz kısımda sınav çağrı belgesi yer alıyor. Onu indireceksiniz, yanınızda bulunduracaksınız. Sınava çağrıldığınızı o şekilde belgeleyeceksiniz.
Kimliğinizin aslı ve fotokopisi yanınızda olsun. Aslını tabii ki siz geri alacaksınız. Fotokopisini oraya teslim edeceksiniz. Öğrenim belgesi, diploma, aslı, geçici mezuniyet belgesi veya E-Devlet'ten indirmiş olduğunuz belge hepsi geçerlidir. Herhangi bir problem yoktur. Diplomanız aslını götürüyorsanız dediğim gibi aslını almayacaklar. Tekrar bakıp size geri verecekler. O yüzden diplomanız varsa onun aslını ve fotokopisini veya E-Devlet'ten çıktısını da alabilirsiniz. Diplomanız elinizde hali hazırda yoksa arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun haricinde müracaat ettiği ünvana ait bir ustalık, kalfalık belgesi veya avukatlık, ruhsatlık vesaire güvenlik belgesi, kimlik, artık her nereye başvuru yaptıysanız onun bir özel koşulu vesaire varsa onu da yanınızda bulundurmaya gayret gösterin. Erkekler için ayrı bir kısım var. Askerlik hizmetini yapmamış olanlar için askerlik durum belgesi. Askerlik hizmetini yapmış olanlar için terhis belgesi veya askerlikten muaf olanlar için de muaf belgesi. Yani askerle ilgili kısmı dikkate almanız gerekiyor. Herhangi bir yerde kamu kurumunda çalışan kişilerde istifa etmişse bunun bir yıldır geçmiş olmasına dair bir belgeyi götürmüş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve adli sicil belgenizin olması gerektiğini vurgulamış durumda, bilginiz olsun. Bu kısımları götürmüş olduğunuz takdirde ekstra herhangi bir şey yanınıza götürmenize gerek yoktur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Süreciniz bu şekilde ilerlemiş olacak arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en iyi noktaya erişim sağlarsınız diye umut ediyorum. Dediğim gibi en azından bilgi sahibi olmak için e-kitap siparişinde bulunarak elinizde bulunan bir kaynak olduğunda belirtmek istiyorum. Lütfen sınava giren kişiler yorumlar kısmında üç Mart tarihi itibariyle deneyimlerini paylaşmış olsunlar. Veya daha önce sınava giren, daha önce bu, bu tarz bilgilere sahip olan, deneyime sahip olan kişiler de yorumlar kısmında belirtebilir. Bu gireceğiniz son sınav olur diye umut ediyorum arkadaşlar. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.